Sabah uyandın. Sen azılı bir hackersın. Evet, bu sensin. Dışarıdan bakan biri seni sıradan zannedebilir. Ama gerçek bambaşka. Pek öyle görünmesen de işinde çok iyisin. Bitmek bilmeyen güç ve para arzun seni sürekli araştırmaya, öğrenmeye ve kendini geliştirmeye itti. Yıllar boyunca ekran ışığıyla yıpranmış gözlerin, bitmek bilmeyen gecelerin, sonsuz satır kodların seni dünyadaki sayılı hackerlardan biri haline getirdi. Gece yine geç saatlere kadar hazırladığın tuzakları, çeşitli sistemlere usulca yerleştirdiğin virüsleri ve imza bırakmadan sızdığın ağları düşünerek uykuya daldın. Sabah gözlerini açtığında gözlerin kan çanağı gibiydi. Yorgunluk, uykusuzluk, yoğun stres izleri taşıyordun. Ama alışkındın. Bu hayatın gereği buydu. Sabah ilk işin daha kahveni bile içmeden gece çalıştırdığın tuzakları kontrol etmek oldu. Bilgisayarın başına geçtin. İki monitörün soğuk ışığı odayı tamamen doldurdu. Sisteme giriş yaptın ve bir önceki gece belirlediğin hedefleri gözden geçirmeye başladın. Birkaç önemsiz kişi, birkaç küçük şirket. Bunlar seni pek ilgilendirmiyordu. Sadece rutin kontrollerdi. Sonra bir dosya dikkatini çekti. Bu dosya sıradan bir kullanıcıya ait değildi. Şehrindeki en zengin iş insanlarından biri olan Ali Bey'in küçük oğlunun bilgisayarıydı. Evet, iş insanı Ali Bey'in küçük oğlunun bilgisayarı. Bu bilgisayar sadece bir giriş kapısıydı. Eğer bu kapıyı açarsan Ali Bey'in geniş iş ağlarına, şirketlerine ve finanslarına ulaşabilirdin. Bu tür bir fırsat her gün gelmezdi. Birkaç saniyeliğine tereddüt ettin. Bu seferki hedef sıradan bir sistem değil, büyük bir kapıydı. Yanlış bir hamle hayatını değiştirebilir, hatta bitirebilirdi de. Ama risk almadan başarı olmazdı. Derin bir nefes alıp geçmişteki tüm başarılarını hatırladın ve neden olmasın diyerek işe başladın. Hemen çocuğun evdeki ortak internet ağına sızarak oradan iş insanı Ali Bey'in kişisel bilgisayarına ulaşmak için bağlantılarını hazırladın. Birkaç dakika süren sakin ama gerilimli bir çalışmanın ardından asıl hedefin olan ekranın karşısında belirdi. En zor kısmı buydu. Çünkü Ali Bey'in sistemleri sıradan birinin bilgisayarı gibi korumasız değildi. Ama sen zor hedeflerde başarılı olduğun için buradaydın. Ve başardın. Sanki odada görünmez bir konfeti patlamış gibi küçük bir zafer duygusu sardı içini. Keyifle kahvenden bir yudum alarak çalışmaya devam ettin. Artık kontrol sendeydi. Ali Bey'in hesaplarına girip tüm para akışını inceledin. Yaklaşık on milyon doları fark ettin ve parayı iz bırakmadan kendi sistemine aktardın. Ama bununla da yetinmedin. İş insanı Ali Bey'in yıllardır gizlediği şirket sırlarına, karanlık bağlantılarına, hukuksuz işlerine ulaştın.
Saatler geçti. Sen uzaklarda bu verileri izlerken Ali Bey'in siber güvenlik ekibi, yani tam zıttın olan beyaz şapkalı hackerlar sisteme bir sızıntı olduğunu fark etti. Bilgisayarlarının alarm vermesiyle seninle aralarında görünmez bir savaş başlamıştı. Onlar sistemleri kurtarmaya çalışırken sen derinlerde daha fazlasını elde etmek için ilerliyordun. Kodlar, saldırılar, savunmalar hepsi saniyeler içerisinde yaşanıyordu. Ama işinde o kadar iyiydin ki karşı tarafın pek şansı yoktu. Denemelerini birer birer boşa çıkardın. Güvenlik duvarlarını çökerterek veri tabanlarının en korunan köşelerine kadar ulaştın. Sonunda şirket sırlarını, bağlantılarını ve finanslarını kayıt altına almayı başardın. Seni yenemeyeceklerini anlayan rakip hackerlar çaresizlikten Ali Bey'e ulaşarak durumdan bahsetti. Kısa bir süre sonra sistemine bir mesaj düştü. Ali Bey'den geliyordu. Hemen aldığın parayı ve sırları iade etmen için seni tehdit ediyorlardı. Her mesajlarında daha da umutsuz bir tonda uyarılar savuruyor, eğer geri vermezsen sonuçlarına katlanacağını söylüyorlardı. Sözde son şans dedikleri ultimatomları bile kendilerinin ne kadar çaresiz durumda olduklarını ele veriyordu. Buna rağmen en ufak bir endişe bile duymadın. Çünkü seni bulamayacaklarından ve sana gerçekten bir şey yapmayacaklarından emindin. Bu yüzden her defasında onlara yalnızca gülerek cevap verdin. Bu gülüşlerin bile karşı tarafı çıldırtmaya yetiyordu. Rakiplerin içten içe nasıl paniklediğini, nasıl kontrol kaybı yaşadıklarını hissediyordun. Bu durum, oyunun başından beri üstünlüğün sende olduğunu kanıtlayan küçük bir zevkti aslında. Tek yapman gereken biraz beklemekti. Onların da içinde bulundukları çıkmazı fark etmeleri için zaman en büyük müttefikindi. Sabırla geri çekilip onları izledin. Ve nihayet o beklediğin mesaj geldi. Mesajda şirketin gizli sırlarını geri vermen karşılığında çaldığın parayı resmi olarak sana vermeyi teklif ediyordu. Bu çoğu insan için büyük bir fırsattı. Ama sen böyle şeyleri hemen kabul eden biri değildin. Bir süre düşünmek için zaman istediğini söyledin. Teklif cazipti. Risk büyüktü. Ama kazanç, kazanç inanılmazdı. Sonunda kısa günün kârıdır diyerek teklifi kabul ettin. Ve görünürde sırları iade ettin. Ama gerçek farklıydı. Dosyaların yerini çoktan almıştın. Dünyanın herhangi bir yerinde sana fayda sağlayacak en karanlık bilgiler artık sende saklıydı. Artık ömrünün sonuna dek yetecek kadar paraya sahiptin. Hiç vakit kaybetmeden bilet aldın. Ülkeyi terk etmek için hazırlandın. Yolculuk öncesi son bir hamle yaptın. İş insanı Ali Bey'in sırlarının bulunduğu dosyaları polise ve medyaya gönderdin. Artık o sırlar sadece senin değil, tüm dünyanın elindeydi. Gözlerini yeni bir ülkede, bambaşka bir hayata açtın. Hava farklı kokuyordu, sokaklar farklı görünüyordu. Artık seni tanıyan hiç kimse yoktu.
Uçaktan iner inmez yaptığın ilk şey, ülkeden ayrılmadan önce attığın hamlelerin sonuçlarını kontrol etmek oldu. Haber sitelerini açtın ve gördün. Uzun yıllar boyunca sakladığı suçlar sonunda onu bulmuştu. İş insanı Ali Bey tutuklanmıştı. Muhtemelen bir daha gün yüzü göremeyecekti. Sen ise yeni ülkende, yeni hayatında, ekran ışığının aydınlattığı yüzünle soğukkanlı bir şekilde yürümeye devam ettin. Artık yeni ülkende limonata içip güneşin tadını çıkarırken yirmi dört saatte yaşadıklarını düşündün. Uzun bir tatil hak etmiştin. Yıllarca verdiğin emek ve azimli çalışma meyvelerini vermişti. Hayatın yüz seksen derece değişmişti. Evine döndün. Odana girerken içini garip bir his kaplamıştı. Bir şeylerin yolunda olmadığını hissettin. Hali hazırda açık olan bilgisayarına bir mesaj yollanmıştı. Mesaj çok netti. Seni izliyoruz. Yaptıklarının farkındayız. Bizden haber bekle. İçini aniden bir korku kapladı. Kimse yerini bulamazdı. Tüm izleri silmiştin. Yaptıklarından sıyrıldığını düşünüyordun. Aklında binlerce düşünce geçti. Bunlar kimdi? Beni nasıl bulmuşlardı? Benden ne istiyorlardı? Hemen işe koyulup kim olduklarını bulmak istedin. Ama izlerini çok iyi gizlemişlerdi. Onları bulmak imkansızdı. Çaresizce seninle tekrar iletişime geçecekleri zamanı beklemeye karar verdin. Bu sadece bir günündü. Ve senin için sıradaki günler bundan daha çok büyük planlarla doluydu. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki videoda istediğiniz konuyu yorumlarda bizden istemeyi unutmayınız.